Peki size bir şey soracağım. Şimdi hep şöyle bir şey var. Deniyor ki Türkiye Ligi ile Avrupa Ligleri arasındaki makas açılıyor. İşte buna buradaki bütçeler konuşuluyor, futbolun hızı, buradaki genel işte futbol dinamikleri, her şey dahil ediliyor. Şimdi hadi Premier Ligi dışında bırakalım. Orası çok ekstra bir lig ama dünyadaki diğer liglere baktığın zaman da bizdeki lige kıyasla bunu özellikle Avrupa turnuvalarında görüyoruz. Ciddi anlamda bir fark oluşuyor. Yani makas bizim aleyhimizde açılıyor. Sen Premier Lig'de oynadın. Yani bunu çok iyi biliyorsun. Sen Beşiktaş'ın en önemli maçlarında hep sahada oldun. Şampiyonlar Ligi maçlarında, Avrupa maçlarında.
Abi zaten Avrupa Ligi'nde en fazla oynayan oyuncuyum ben Beşiktaş'ta.
Bir anlatsanıza. Evet. Bu makas açılıyor mu gerçekten? Niye açılıyor? Buradaki kriterler ne? Yani profesyonel futbolcular olarak sizin gözlemlerinizi, değerlendirmelerinizi herkes çok merak ediyor.
Sen söyleyecek misin? Ben konuşayım.
Sen cevap ver.
Ya abi aslında ya ben çok büyük bir makas olduğunu düşünmüyorum. Yani çünkü ben Hollanda Ligi'ni de izliyorum. Atıyorum İspanya Ligi'ni de izliyorum. Atıyorum orada iki takım oynadığı zaman o kadar iyi bir lig olduğunu göremezsin. Bizim lig daha kaliteli durur. Gerçekten öyle. Ajax, Feyenoord onları çıkardın mı? Yani izleyin hangi ligin daha böyle kalitesiz olduğunu görürsünüz. Ama oradaki futbolda atıyorum her zaman orayı izleyip transfer anlamında orası popülarite daha yüksek. Atıyorum Cenk burada başlayıp Beşiktaş'ta başlayıp yani devam etse iyi bir futbol aynı kariyeri Ajax'ta yapsa oradan Real Madrid'e gidiyor. Ama bizden öyle bir şey gitmiyor, tercih etmiyorlar. Yani söylediğin gibi ligin kalitesi bence yani bizim düşük değil. Oradan gelen oyuncular çoğu Avrupa'da oynayan oyuncu gelip burada oynamadığı oluyor. Nasıl düşük kalite? Yani ben ona katılmıyorum. Ben yani ligimizin düşük kalitede olduğuna katılmıyorum ben.
Peki o zaman şeyi neye bağlıyorsun? Mesela milli takım uluslararası turnuvalardaki başarısızlığı, Şampiyonlar Ligi'ndeki Türk takımlarının en son işte bizim Şampiyonlar Ligi'nden birinci çıkışımız var gruptan.
Evet. Abi ben milli takım olayı yok haklı.
Ondan sonrası yok. Ondan sonra bu arada Şampiyonlar Ligi de yok ya.
Milli takım olayında şöyle düşünüyorum abi. Diğer milli takımlara da bakabilirsin. Bizde mesela her kamp 5-6 oyuncu değişiyor. Ya da onlara baktığın zaman hiç hep aynı oyuncular. Abi Hırvatistan milli takımında bak abi hepsi aynı oyuncu. Bir iki kişi değişir abi.
40 yıldır.
Bence milli takımda öyle sürekli oynamazsa tabii ki değişir. Ama genelde böyle bir oyuncular vardı. Onlar yani bir iskeleti oluşturman lazım bir başarı için. Bana göre tabii ki bu. Yani o yüzden bizde sürekli bir bu alınsın, şu alınsın, bu yani sürekli orayı bozduğun zaman bence başarının en önemli sebeplerinden bu olduğunu düşünüyorum ben.
Kamuoyu baskısıyla. Teknik adam da o zaman aynı şey. Çünkü yani sürekli milli takımda da sürekli bir teknik adam döngüsü var yani.
Tabii. Tabii ki. Tabii ki katılıyorum.
Tecrübeli teknik adamlar geliyor fakat o oluşan kamuoyu baskısı onlar da Çalışmıyorlar, çalıştırılmıyorlar.
Katılıyorum. Yani benim için milli takımda Türk bir antrenörün olması benim için daha iyi diye düşünüyorum. Yani Türk oyuncular için de daha iyi düşünüyorum.
Beşiktaş'ta? Beşiktaş'ta?
Beşiktaş'ta hocamız var zaten.
Hayır tamam da Beşiktaş'ta da
<laughs> Şenol Hoca devam etsin istiyoruz işte.
tercihin Beşiktaş'ta da yani kulüp takımında da yerli hoca mı olur, yabancı hoca mı?
Yerli hoca olur diye düşünüyorum. Yerli hoca olur.
Şenol abiden sonra mesela yabancı hoca getirseler de senin bu videonu döndürsek biz kaptan böyle dedi.
Hiçbir şey olmaz abi. Ben kaç tane yabancı hocayla çalıştım abi.
<laughs> En çok da seni sevdiler biliyorsun değil mi?
Hepsinde gerçekten en çok da beni sevdiler gerçekten.
Tabii canım, yabancıların hepsi Necip'i seviyor.
Aslında yabancı hocalarla benim aram daha iyi ama ben Türk oyuncu diye. Ben yerli olsun istiyorum abi her zaman. Yerli oyuncu kazansın istiyorum abi.
Dur onu konuşacağız. Cenk, senin bu Avrupa ve Türkiye Ligi arasındaki makasın açılmasına dair görüşün.
Yani ben iki tarafta da oynadım abi. Tabii İngiltere ile Türkiye'yi çok şimdi karşılaştırmak istemiyorum. Orada çok daha tempolu, çok daha fizik gücüye dayanık bir futbol oynanıyor. Ama ben de Necip'e katılıyorum. Çok açıldığını düşünmüyorum. Sonuçta Fenerbahçe bu senenin UEFA kazanına yani bayağı iyi bir futbol oynadı. Kök söktürdü diyebiliriz.
Tabii.
Neredeyse eliyordu Sevilla'yı.
Eleyebilirdi, evet.
İyi de oynayarak yenildi Fenerbahçe. O maçı hepimiz hatırlayalım. O adamlar gidip UEFA kupasını kazanıyor. Yani o kadar da kötü olabileceğimizi ben düşünmüyorum. Avrupa'da başarı var mı? Yok. Sen de haklısın. Milli takım ayarında da yok. İşte Konferans Lig'de, UEFA'da, Şampiyonlar Ligi'nde hiçbir başarımız yok. O yüzden de zaten ülke puanı olarak habire her sene düşüyoruz. Bu sene bir tane takım belki Şampiyonlar Ligi'ne gidecek, belki gidemeyecek.
Tabii.
O yüzden
Şampiyonlar Ligi'nde de Cenk ama yani baktığın zaman Beşiktaş'ın o performansını, o birinci olduğumuz performansı bir kenara koyacak olursan yani orada da bir istikrar yok.
hı.
Ondan sonra mesela devam edemedi.
Yok.
Evet. Ne Beşiktaş ne diğer takımlar devam edemedi. Yani bizim son Şampiyonlar Ligi performansımız da şimdi Sergen Hoca arkadaşım benim, çok severim, sizler kardeşimsiniz ama bizim bir puan alamadan çıktık o gruptan. Hani zamanında şeyi kendi grubundan lider çıkmış Beşiktaş, sonra puan alamadı. Bütün Türk takımları için böyle. Yani o orada ne oluyor da öyle bir fark ortaya çıkıyor? Ben onu anlamakta zorluk çekiyorum. Yani fiziksel kapasite mi, yetenek mi, bütçeler mi, yönetim tarzı mı, teknik kapasite mi bilmiyorum yani. Ama ortada ciddi anlamda bir herkesin konuştuğu bir şey var. Ama milli takım konusunda çok hak veriyorum sana. Yani milli takım bu kadar şey olmamalı.
Rotasyon.
Değişmemeli.
Değişmemeli.
Bence de değişmemeli.
Değişmemeli abi.
Dediği gibi oranın bir şablonu olması lazım, evet.
Çünkü abi milli takım yani herkes birbirleriyle oynamadığı için dediğin gibi hocanın da sürekli devam etmesi gerekiyor. Futbolcuların da sürekli bir şey olmadığı sürece, çok bir şey olmadığı sürece yani bu sene Umut Nayır mesela ekstra performans gösterdi.
Evet.
Yani onun gibi alınabilir. Yani böyle o ekstra performanslar hariç çok yani değiştirilmeyeceğini düşünüyorum yani.